Çayın İnli kasabasındayız. Köyde altyapı yok. Depoya geldik, su deposuna. Berbat. Buraları yenileyeceğiz. İçme suyu, yol yapımı, muhtarlık, elektrik. İşte önümüze ne denk geldi hepsini yapacağız tek tek. Köylüyle de konuştuk. Köylü çok memnun. Bu arada şu gördüğünüz, şimdi oradan net gözükmüyor da bazı bölgelerde çöküşler falan var. Yollar bozuk. Oraları yapacağız. Bu sırada asistanım Adem bana yardımcı olacak. Kendisi bu işte uzman değil de yavaş yavaş öğrenecek işte. Herhalde birkaç ay buralardayız. Manzara güzel. Vallahi vişne mişne, kiraz. Hepsi bol yiyebildiğimiz kadar. Neyse. Bir sonraki köyde görüşmek üzere. Güle güle.